Herkese merhaba. Uzaktan eğitime tekrardan geçtiğimiz bu günlerde uzaktan eğitim derslerinin verimliliği tartışılır oldu. Haydi gelin hep birlikte uzaktan eğitim derslerimizi nasıl daha verimli hale getirebiliriz ona bakalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İlk konumuz uzaktan eğitimde kullanacağınız video, web sitesi veya herhangi bir aracı kesinlikle dersten önce açıp bir denemeniz lazım. Ders sırasında açarsanız eğer reklam engelleyici veya YouTube Premium kullanmıyorsanız YouTube'dan açacağınız videolarda gösterilen reklamlar bir hayli can sıkıcı olabilir. Bu noktada videoları basit bir eklentiyle veya basit bir web sitesiyle indirip öyle açmanızı tavsiye ediyorum. İkinci konumuz uzaktan eğitim derslerinizin kesinlikle ama kesinlikle kaydını tutmalısınız. İster Zoom kullanın, ister Microsoft Teams kullanın. Derslerinizin kaydını tutarak derslerinize çeşitli sebeplerden katılamayan öğrencilerin geri kalmalarını engelleyebilirsiniz. Üçüncü öneri, öğrencilerinizi kameralarını açmaya teşvik ediniz. Haklısınız, öğrencilere kamera açtırmak biraz zor bir konu. Ancak öğrencilere arka plana çeşitli resimler ekleyebildiklerini öğrettikten sonra kameralarını açtırmak bir sorun olmaktan çıkıyor. Bunun yanında belirli bir kural oluşturabilirsiniz. Mesela söz hakkı alan veya öğretmenin söz verdiği kişi kamerasını açıp konuşacak gibi. Derslerinizde etkileşimi arttırın. Uzaktan eğitimde yaşadığımız en büyük problemlerden biri öğrencilerin çok fazla etkileşimde bulunmamaları. Bunun için ders arasında küçük küçük anketler öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Veya sorduğunuz bir soruyu haydi çocuklar bunu şimdi chat kısmından yanıtlayın veya buna bir reaksiyon gösterin gibi sorularla anlık olarak öğrencilerinizin etkileşimini arttırabilirsiniz. Veya beyaz tahta uygulaması kullanarak öğrencilerinizle birlikte bir proje üstünde çalışabilirsiniz. Hazırlıklı olun. Öğrencilerinizin dersine farklı cihazlardan bağlandığını unutmayın. Cep telefonu, tablet, MacBook, iPad gibi farklı platformlardan, farklı araçlardan, cihazlardan bağlanan öğrencileriniz için her zaman için alternatif planlar hazırlayın. Unutmayın, bir platformda çalışan uygulama bir başka platformda, başka bir cihazda çalışmayabilir. Breakout yani grup çalışma odalarını kullanın. Hiç kimse baştan sona tek bir kişinin anlattığı derslere katılmak istemez. Öğrencilerinize arkadaşlarıyla birlikte çalışabilecekleri grup çalışma odaları ortamını sağlayın. Dersinizi sıradanlıktan çıkartın. Kimse saat 9'da bilgisayarın başına sıradan bir ders için geçmek istemez. Siz ister miydiniz? Ben istemezdim açıkçası.
Rastgele isim seçicilerle söz hakkını öğrencilerinize adil bir şekilde dağıtın ve bunun yanında öğrencilerinizde her an sıra bana gelebilir hissiyatı oluşturmaya çalışın. Web 2.0 araçlarını kullanın. Doğru ve yerinde Web 2.0 araçlarıyla dersinizi sıradanlıktan çıkartabilirsiniz. Derslerinizde oyunlara yer verin. Mesela Minecraft eğitim sürümünü kullanın. Göreceksiniz dersler hiç olmadığı kadar etkileşimli ve aktif geçecek. Evet sevgili öğretmen arkadaşlarım, sizlere elimden geldiğince kendi yaşadığım tecrübelerden edindiğim bilgileri aktarmaya çalıştım. Ben uzaktan eğitim derslerimin verimli geçmesinin adına bu videoda saydığım bütün o önemli noktalara temas etmeye çalışıyorum. Tartışılır oldu uzaktan eğitim verimli mi değil mi, çocuklarımız gerçekten bir şey alıyor mu almıyor mu, veliler tartışıyor, eğitimciler tartışıyor. Bu noktada biz öğretmenler olarak uzaktan eğitim sürecini gerçekten iyi değerlendirmeliyiz ve verimli bir şekilde kullanmalıyız. Ne de olsa 30 dakika dersim var. 10 dakikasında video izletirim. Bir 10 dakikasında bir sunum açarım. 10 dakikada çocuklar ne yaptınız ne ettiniz şeklinde bir sohbet ederim ve dersimi bitiririm, başımdan savarım yaklaşımıyla uzaktan eğitim sürecine baktığımızda gerçekten çok büyük bir hata etmiş oluyoruz. Çok kıymetli bir 30 dakikamız, bazen 40 dakikamız var. Bunu çok iyi planlamamız gerekiyor. Uzaktan eğitim bence yüz yüze eğitimden daha verimli hale getirilebilir. Doğru planlanmış, Web 2.0 araçlarıyla zenginleştirilmiş, öğrencilerin bir şekilde etkileşimde bulunabileceği, farklı farklı platformları uygun bir şekilde kullandığınız ders tasarımlarıyla yüz yüzeyi aratmayan uzaktan eğitim dersleri işleyebilirsiniz. Videonun bu noktasına kadar sabırla geldiyseniz videoyu beğenebilir ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.